Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Brawl Stars'a, ay Brawl Stars ne lan? Brawl Pass alacağız arkadaşlar. 183 taşım oldu. Ve bastım, bastım ve Brawl Pass açıldı dedi. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. O zaman ben ilkten eşi alayım, yoksa kutudan çıkabiliyormuş. Ve eşimiz oldu ve kromatik 7 tane, bir tane eksik, o da arkadaşlar Belle. Prenses Shelly'yi de aldık. Hay be. Prenses Shelly'yi de aldık. 15 savaş kazanıyormuş. O zaman ilk nelerden başlayalım arkadaşlar? Ay. Arkadaşlar o zaman ilk kutulardan başlayalım. 5 yazdı. Şu an çok mutluyum. Büyük kutu bas. Bir şey çıkmadı ya. Ne oluyor? Büyük kutu 40 yazdı ya. Yine mi bir şey çıkmadı abi? Mega kutu bastım, 5 mi? Nasıl ya? Büyük kutuyu açtık. 84. Yine bir şey çıkmadı ya. Nasıl? Bastım. Yine bir şey çıkmadı ya. Supercell gıcık mısın bana? Allah Allah arkadaşlar, Supercell karakter vermiyor. Supercell karakter versene. Büyük kutumuzu açalım. Ki aa ya, bari bir tane ya, bir tane istiyorum, bir tane. Ya bir tane istiyorum. Ya peş mi? Ya arkadaşlar Supercell bana ne yani, anlamadım ki. Ya bu videoda illa bir tane eş, yani eş aldık. Bir tane de kutudan çıksın. Hasbinallah. Çıkmıyor abi, çıkmıyor. Hadi. Hadi ne çıkıyor? Ve Byron. Allah şükür be. Byron çıktı. Byron çıktı arkadaşlar. 5 yazdı be. Neyse Byron çıktı Allah'tan. Çıkmasaydı yani. Arkadaşlar o zaman bunları da alayım. En baştan.
Hepsi bazılarını eşe, bazılarını Byron'a vereceğim. Eş var. Byron. Rozet paketini açalım. O Nita'nın çıktı. Bunu da Byron'u gördüm. Byron'u verem. Oy. Eş nerede? Oy. Arkadaşlar ben bunları alırım. Brawl Pass aldım. Bir de iki tane karakter aldım. Oha Brawl Pass özel. Brawl Pass özel. Aa, görevler de geldi değil mi? Tamam. Arkadaşlar ben bunları açarım. Ve görüşürüz. Videom başlığı da zaten Brawl Pass aldım olacak. Ve görüşürüz. Bir sonraki videoda.